Herkese selam. Bu videoyu bir gün sonra çekiyorum. 8 Mart 2023 günü 8 saat 46 dakika çalıştım. Neler yaptığımdan bahsedeyim. Bugün aslında çok verimsizdi. Zaten puan olarak 10 üzerinden 1 verdim. Çünkü bugün markete gittim. Aslında sadece bir kahve alıp gelecektim ama ben asla tabii ki markete gidip ne kadar sadece kahve alıp döneceğim desem de tabii ki sadece kahve alıp çıkmayacağımı biliyorum. Ne oldu? Gittim jelibon aldım, saçma sapan şeyler. Ve ders çalışırken bugünün bu kadar verimsiz olmasının sebebi ders çalışırken çok fazla yemek yemiş olmam. Yani sürekli işte ders çalışırken bir yandan o yediğim şeyin tadına odaklanıyorum. Bir yandan dersi olan odağım gidiyor derken bugün bu yüzden verimsizdi veya hatta ders çalışırken beraberinde kahve bile içmemem gerekiyor. Çünkü zaten sonrasında da dişlerimin ki bu sefer mesela yemek bitse bile dişlerimin kirinden rahatsız olup kalkıp dişimi fırçalıyorum. Odak gidiyordu bugün, o yüzden çok verimsizdi. Bugün 4'e kadar uyumadım. Çünkü çok tuhaf ama sabahları o kadar uykum var. Uyumamak için kendimi tutuyorum ama ne zaman ki akşam olsa akşam da bir bakıyorum hiç uykum yok. Neyse, ne yaptığımdan bahsedeyim. Özel defteri tekrar ettim, dil bilgisini. Sadece bunu yapmam bile 4 saat sürdü. Bazı sorular vardı önceden yapamadığım. Onlara tekrardan baktım. Video çözümlerini izledim. Ondan sonrasında zamir çalıştım. Rüştü Hoca'dan izledim. Bir de yani beraberinde 12 soru çözmeye çalıştım ama burada gördüğünüz gibi yani çözemedim. Sonrasında bir test daha vardı ama onu çözmeyi bıraktım daha sonra bunu çözemeyince. Ondan sonrasında ise biyoloji özel defterden tekrar ettim. Burada özel defter dedim. Mesela Palme biyoloji ayrıntı bilgiler. Sorularda yanlış yaptığım sorulardan öğrendiğim bilgileri buraya yazıyorum. Bunu tekrar ettim ama bunu zaten saat 4'e kadar yaptığım şey buydu. Hani bunun sebebi de dedim ki hani uykum gelene kadar çalışayım, bir bakıyorum uykum gelmiyor. Sonrasında da zaten kalkamadım. Bugün böyleydi. Umarım sonraki günler, umarım her günümüz daha böyle verimli geçer. Bir daha böyle bir gün geçirmem. Görüşmek üzere.